Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoyu izleyenlerin çoğu kanala abone olmuyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Lisa doğum gününe özel Instagram'dan postlar paylaştı ve postlarından bir tanesi çok dikkat çekti. Biliyorsunuz ki Lisa çıkış yaptığından beri hep kahkül saç modelini kullanıyor ve alnını görmek biraz zor. Ama doğum gününe özel paylaştığı postların birinde kahkülünün yarısı açık ve alnının neredeyse tamamı gözüküyor. Lisa'nın attığı fotoğraf kısa zamanda gündem oldu. O fotoğrafa bakalım. Lisa'nın alnı büyük olduğu için kahkül ona çok yakışıyor ve bu yüzden hep kahkül saç modelini kullanıyor. Blinkler Lisa çıkış yaptığından beri gerçekten Lisa'nın alnını çok merak ediyorlardı ve Lisa'nın alnını görmek istiyorlardı. Fakat Lisa'nın kahkülü o kadar çok dayanıklıydı ki rüzgara karşı bile kahkülü yukarı doğru kalkmıyordu ve haliyle de Lisa'nın alnını görmek gerçekten çok zordu. Lisa'nın attığı bu post ile Blink'lerin isteği de gerçekleşmiş oldu. Peki sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.